Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Talakin hükmü. Talak, boşanma iki kısımdır. Sarih, açıkça boşamak, kinaye, üstü kapalı boşamak. Üç lafız ile kadın kocasından boşanır. Sarih talaka gelince bu üç lafızla gerçekleşir. 1. Talak, seni boşadım gibi ifade tarzı. 2. Firak, senden ayrıldım gibi ifade tarzı. 3. Serah, seni salıverdim gibi ifade tarzı. Bu üç lafızla kullanılan ifade tarzlarında niyete ihtiyaç duymadan boşanma gerçekleşir. Üstü kapalı boşanma sözlerle kadını boşamak, buna kinayeli talaka gelince her bir lafızdır ki onda boşanma ve başka manaları da ihtimal eder. Niyete ihtiyaç duyulur. Mesela sen benden berisin veya sen benden halisin veya dilediğin yere git veya aramız kesiktir veya ailenin yanına git, benden uzaklaş, benden ayrıl, sen bana haramsın gibi lafızlarla kinaye yoluyla boşanmaya delalet ettiği gibi başka manalara da gelir. Bu kinayeli sözlerle niyetinde boşanma varsa o kadın boşanmış sayılır. Bu niyetten sonra o kadın da kadınla cinsel ilişkide bulunursa bu da zina hükmündedir. Yani buna niyete, bu şekil niyete ihtiyaç duyulur. Eğer niyetinde boşamak kastı varsa boşanır. Eğer kastı boşamak değilse boşamak gerçekleşmez. Tabi bu lafızlar da efendim kullanılmaz. Çünkü bunlar hep aile yuvalarını yıkan, aile yuvalarını alt üst eden sözlerdir. Boşanmanın kısımları. Kadınlar talakta boşamakta iki kısımdır. Birinci kısım sünnet, ikinci bid'at. Sünnet olan boşanma, o kadınların talaklarından boşanmalarında sünnet talak veya bid'at talak bu hayız sahibi kadınlarda olur. Sünnet olan talak şudur ki kadın temizlik halindedir, hayızlı değildir. O kadınla cinsel ilişkide bulunmadan yapılan boşanmadır. <clears throat> Bid'at talak ise, bidat olan talak da şudur. Hayız halinde kadını boşamaktır veya temizdir, hayızlı değildir. O temizlik ayının içinde o kadınla cima edip onu boşamak. Sünnet ne sünnet olur ne de bid'at olan, ne sünnet olur ne de bid'at olan boşanma. İkinci kısım talaka gelince ne sünnet olur ne de bid'at olur. Bunlar da dört tanedir. 1. Küçük, baliğ olmamış kadın. 2. Kısır, çocuk doğurmayan kadın. 3. Hamile olan kadın. 4. Gul'u edilmiş olan kadındır ki, gul'u konusu önceden geçti. O videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Koca kendisiyle cinsel ilişkide bulunmamış.
Yani bu sayılan dört tanesinin boşanmaları ne bid'attır ne de sünnettir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.